Devam edelim. İstanbul Eyüp Sultan'da trafikte tartıştığı kadına saldıran şüpheli ise gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklandı. İşte o anlara bir gidelim. Neler yaşanmıştı trafikte o anlar ve sonrasında yaşananlar.
Trafikte tartıştığı kadın sürücüye önce küfür edip ardından saldıran şüpheli tutuklandı. İstenmeyen görüntüler İstanbul Eyüp Sultan'da kayda geçti.
Ne yapıyorsun sen? Küfür nasıl edersin bana durduk yere?
Alibeyköy'de akşam saatlerinde trafiğin yoğun olduğu sıralarda iki kişi arasında tartışma çıktı. Tartışma giderek kavgaya dönüştü, tansiyon yükseldi. Bir kişi sinirlendiği kadına küfrederek üzerine yürüdü, saldırdı.
Nasıl küfür ediyorsunuz? Nasıl?
Öfkesini alamayan saldırgan kadının kullandığı otomobilin ön camını kırdı. Sonra da aracına binerek uzaklaştı.
Nasıl? Nedir bu?
Uğradığı saldırıyla büyük panik ve korku yaşayan çaresiz kadını çevredekiler güçlükle sakinleştirdi.
Allah rızası için polis çağıran yok mu?
Görüntülerin sosyal medyada yayınlanmasının ardından saldırgana tepki yağdı.
Küfür ediyorsun bana.
Kadın sürücünün şikayeti üzerine saldırgan gözaltına alındı. Daha sonra sevk edildiği adli makamlarca serbest bırakıldı. Sabah saatlerinde ise o saldırgan ikinci kez gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli basın mensuplarının sorularını yanıtsız bıraktı. Öte yandan saldırganın emniyette verdiği ifade ortaya çıktı. Şüpheli ifadesinde karım yeni doğum yapmıştı. Dikişleri patladığı için araca binip yola çıktık. Acele bir şekilde eşimi hastaneye yetiştirmeye çalışırken önümde seyreden aracın önüne kırdım. Önüne kırdığım araç sürücüsü kadın kornaya basmaya başladı. Ben de sinirlenip araçtan indim ve tartışmaya başladık. O esnada dikişleri patlayan eşimin bayıldığını gördüm. Kendimi kaybettim ve aracı üstüne çıkarak zıpladım dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklandı.
Yaşananlar böyleydi işte. Trafikte saldırıya uğrayan o kadın sürücü Sena Koçak yaşadığı korku dolu anları arkadaşlarımızla paylaştı. A Haber mikrofonlarına verdiği o röportaj sizlerle.
Ne hakla küfür ediyorsun bana?
Trafikte ilerliyordu, gözü dönmüş bir kişi tarafından saldırıya uğradı.
İstanbul Eyüp Sultan'da aracıyla cadde üzerinde ilerleyen Sena Koçak, başka bir sürücüyle yol verme tartışması yaşadı. Koçak, tartıştığı sürücü tarafından darp edildi.
Allah rızası için polis çağıran yok mu?
Sena Koçak yaşadıklarını A Haber mikrofonuna anlattı.
İşimden çıktım, evime doğru ilerliyorum. O esnada sinyalimi vererek sağ şeride geçmeye çalıştım. Mecburi bir geçiş vardı sağ tarafa. Arkamdaki şahıs o esnada e, hakaretler ve küfürler yağdırmaya başladı. Sonrasında ben onu uyardığım zaman e, tacizlerini şiddetlendirerek e, tehditlerine devam etti.
Koçak, saldırgan tarafından fiziki şiddete maruz kaldığını söyledi.
Biraz ilerledik. Orada beni durdurdu ve aracından indi. Aracıma e, saldırdı. Üzerine çıktı, tekmeledi, yumruklar savurdu. Sol kolumu darp etti, hakaretlerine devam etti. Sonra ben olayı görüntülemeye başlayınca e, bu sefer e, tamamıyla e, fiziki şiddetini artırarak yanındaki de iki yanındaki iki bayanla e, tekrardan üzerime doğru yürüyüp e, özellikle baş çevreme e, şiddetli e, darpları oldu.
Allah rızası için polis çağıran yok mu?